Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere yaptığımız mamadan, kuşlarımızın durumundan bahsedeceğiz. Deli oluyorlar bu mamaya, mama şekline ve de gerçekten yani vermediğimiz ve yapmadığımız kuşların mamayla almasını sağlamadığımız bir şey kalmıyor. Şimdi özellikle arkadaşlar yaz mevsiminde bu muhabbet kuşlarımızın yani tüy dökümleri, şimdi kalın tüylerini, kışlık tüylerini döküp bunların hepsi yazlık tüylerini geri çıkaracak mantık bu. Çoğu hayvan zaten o şekilde bildiğiniz gibi yani takılır. Kedi köpek bile öyledir. Şimdi gördüğünüz gibi burada salmamızda ve şimdi bunlara yeniden verdim, tamamen bitirmişlerdi. Diğer yavrulu çiftlerimizi arkadaşlar daha önceden verdik. Gördüğünüz gibi bunlar yavrularını devam ediyorlar şu anda büyütmeye. Şu anda birçoğu gördüğünüz gibi ham yapmış, bitirmiş komple. Kimisi kalanları hala yiyor. Gördüğünüz gibi şurada da yine aynı şekilde var. Dolu dolu veriyoruz. Şimdi ne verdik onlardan bahsedelim. Bugün arkadaşlar yaptığımız mamanın içinde kabak, bizim nemlendirmek için Verselelaga kuru mama kullandık. Onu da yine aynı şekilde web sitemizde bulabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim mamayı arkadaşlar. Mamamız bu şekilde. Yani bu mama bu şekilde sade verilmiyor. Bunu nemlendirmemiz gerekiyor. Bunu neyle nemlendirdik? Kabakla nemlendirdik ve de haşlanmış diyordum az daha. Çimlendirilmiş maş fasulyesi ve çimlendirilmiş buğday karışımıyla bunu yine aynı şekilde nemlendirdik. Şimdi bunu yapmamızın amacı bu filizler arkadaşlar. Doğada muhabbet kuşları yine aynı şekilde filizlenmiş tohumları yani arayıp bulduklarında gerçekten bir nimet olarak görüyorlar. <laughs> Biz de onlara bu şekilde veriyoruz. Gördüğünüz gibi çimlendirilmiş buğday ve maş fasulyesi burada. Bu arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın çimlendirilmiş buğday bildiğiniz bir antioksidan, doğal bir antioksidan. Muhabbet kuşlarında böbrek temizliği ve karaciğer temizliği yapıyor. Karaciğerdeki toksinleri biriktirip parçalıyor arkadaşlar. Biriken toksinleri parçalıyor, pardon. Yanlış bir cümle oldu. Maş fasulyesi de yani burada yüksek protein ve yüksek posa içeriğine sahip. Vitamin ve mineral bakımından zengin, düşük kalorili ve düşük yağ oranı içeriyor. Bunu birazcık fazla verebilirsiniz. Sodyum oranı düşük. Yine aynı şekilde antioksidanlardan Antioksidanlar bakımından aşırı derecede zengindir. Bunu yaptığınız neredeyse her mamaya kullanabilirsiniz. Ben en az her iki mamada bir çimlendirilmiş maş fasulyesi ve çimlendirilmiş buğday kullanıyorum. Burada da Hasan Hoca'ya teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten kendine çimlendirirken hep bana da çimlendiriyor. Allah razı olsun. Diğer mama katkılarımızdan Versele koyduk. Yine aynı şekilde Pavifak koyduk. Bildiğiniz gibi bira mayası. Vitas Soliter koyduk tüy için ve Calcilux koyduk. Yine aynı şekilde muhabbet kuşlarımızın kalsiyum ihtiyacını tamamlaması için. Dediğimiz gibi kabak koyduk ve burn oil koyduk yağlar için, yararlı yağlar için. Yararlı yağlarda arkadaşlar muhabbet kuşlarımızın vücudunda bulunması gereken bu yağlar vardır. Yani gerekli yağlar vardır. Bunları karşılıyor. Eğer ki bunlar olmazsa muhabbet kuşlarınız özellikle yavrularının pamuk tüylerini, o beyaz tüyler var ya, o beyaz tüyleri yerler ve muhabbet kuşu gelişimini çok zor bir şekilde tamamlar. Haberiniz olsun. Yani bir ayda atıyorum işte yemden yuvadan düşme potansiyeline sahip bir kuş ortalama 2 ayı yeme düşer. Fakat yeme düşmemiş gibi bebek gibi durur. Yani bunu kimseye yeme düşmüş bir kuş gibi ikna edemezsiniz yani. Özellikle bu satacak arkadaşlarımız için. Kuşlarımızı görüyorsunuz. İlk başta çimlendirilmiş maş fasulyelerini ve buğdayları yediler. Daha sonra mamaya geçecekler. Ben tabii ki şu anda arttığı için bitirdiklerinde tekrar ekleyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Muhabbet kuşları sevdiği bir şeyi alırlar ve kenara kaçarlar. Şu anda gördüğünüz gibi o kenara kaçanların hepsi bu çimlendirilmişleri alıp kaçıyorlar ki orada millete yem olmasın, ben yiyeyim hesabı yapıyorlar. Ama bilmiyorlar ki daha babalarının elinde var. Şöyle tekrar bir ekleyelim. Bunun dediğimiz gibi düşük kalorili ve düşük yağ içerdiğinden birazcık fazla verebilirsiniz. Problem olmaz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ekliyoruz ki şu tarafa birazcık fazla kaçtı. Eşit davranalım kuşlarımıza. Evet. Bu şekilde koyalım. Onlar da devam etsinler. Özellikle tüy gelişiminde yine aynı şekilde bu çimlendirdiğiniz tohumlar muhabbet kuşlarınıza direkt etki ediyor bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi nasıl yiyor bakın. O tohumu oradan açıyor, filizinin kenarından içine alıyor ve atıyor. Yani bayılıyorlar. Özellikle bu arada toprak da var yine mamanın içinde. Şimdi aklıma geldi. Organik kuş toprağı da var.
Organik kuş toprağını koyduğunuzda muhabbet kuşlarınız mamayı 2 kat yiyecektir. Bu çimlendirilmiş maş fasulyesi veya buğday kullandığınızda da gerçekten 4 katı o mamayı yiyecektir. Bunun altına imzamızı atarız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bakın, kızıştırıcı set işte kesin çiftleştirir falan filan demeyen bir insan bunu söylüyor. Çünkü sadece kendimde değil, verdiğim kişilerde, müşterilerimde ve direkt birebir arkadaşımda Hasan Hoca'nın kümesinde de bunları bizzat yaşadık. Ve de aşırı derecede yararlı, kullanmanızı öneririm. Ve de isterseniz web sitemizde de mevcut uygun fiyatlarla isterseniz satın alabilirsiniz. Sitemizi bilmeyenler varsa karadenizpet.net arkadaşlar web sitemizin ismi. Şimdi mamamız bu şekildeydi. Kuşlarımız bildiğiniz gibi artık sıcaklar geliyor arkadaşlar. Yani bu kez şöyle söyleyeyim size. Kış uzun sürdü, yaz da uzun sürecek. O yüzden sezon yani ne olacak bilmiyorum. Şu anda 19.2 burası, 11.2 dışarısı. Nemimiz gayet güzel 51. Bu 19 derece şöyle dışarının soğuk, benim buranın sıcak olmasının sebebi burası komple ısı yalıtımla kaplı. O yüzden içeri biraz ısındı mı geri salmıyor sıcağı. Aynı şekilde soğuğu da yani keşke hapsettirebilsek, sezonu devam ettirebilsek. Bunun için klima ve benzeri şeyler kullananlar var. Ama ben önermiyorum kesinlikle. Hayvanların doğal bir dengesi var. Bu doğal dengesini bozmayın. Hayvan sıcaksa sıcağı yaşasın, üretmeyin. Soğuksa böyle orayı 33-34 derecelere getirmeyin. 17-18 derecelerde tutun, yeterli. Muhabbet kuşu üretimi de en güzel o derecelerde olur. Hem bakteri yönünden şu anda yaza giriyoruz. Her şey tehlike haline geldi. Mesela bu suluğu kışın 2 günde 3 günde bir değiştirsen belki muhabbet kuşunda bir problem yaşamayabilirsin. Ama şu anda yaşarsın. Ve hiç dikkat ettiniz mi? Kışın muhabbet kuşlarının suluklarında böyle bu ne derler? Böyle bir kayganlık olmaz. Çok fazla olmaz. Eğer ki böyle uzun süre bekletirseniz olmaz. Ama yazın o böyle bir elinizi sürdüğünüzde o beyaz kısma şu mesela içeriden, ama yani içeriden şu tarafa sürdüğünüzde bir kayganlık olur. Bu kayganlık arkadaşlar bildiğiniz bir bakteri yuvasıdır. Bilginiz olsun. Böyle turunculaşma olur sulukların diplerinde. Onlar da yine aynı şekilde bakteridir. Onları kesinlikle ve kesinlikle temizlemeyi unutmayın. Muhabbet kuşunuz bildiğiniz gibi şöyle söyleyeyim size. O sudan içmese dahi, suluktan gözünü dahi kaşısa muhabbet kuşunuz yine aynı şekilde problem olur ki muhabbet kuşları gözlerini genellikle o suluk kenarlıklarında, suluk ağızlıklarında falan kaşırlar.
Bilginiz olsun. Bunlar ince bilgiler. Benim başıma gelmez demeyin. Sizin başınıza da gelir. Ondan sonra geldikten sonra ah şöyle ah böyle demeyin arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Yani bunları biz bilemeyiz. Hani mesela diyorsunuz ki böyle bir şey olduğunda abi neden olmuştur? Ya bunu abin bilemez. Veya işte ben bilemem. Yani kardeşin bilemez artık beni nereye koyuyorsan. Çünkü yani her yerde bir problem olmuş olabilir yani. Yemlikten kapmıştır, havadan kapmıştır, tozdan kapmıştır. Yani o yüzden önleminizi alacaksınız. Her şeyi alıp önleminizi alıp başınıza geldikten sonra yapacak bir şey yok. Ona bir şey diyemeyiz. Olmaz mı? Olur tabii ki. Ya muhabbet kuşu çiftleşiyor. Çiftleştikten sonra kalp krizi geçiriyor. Yani ne yapabileceksin? Hiçbir şey yapamazsın. O yüzden biz elimizden geleni yapacağız. Çiftleşmede de durum aynı bu şekilde. Biz elimizden geleni yapacağız. Gerisi Allah'ta. Bakın eş tutmuş Texas'ta Lacewing Japones. Gördünüz mü? O Lacewing Japones'i ekeydi. Dövüyorlardı aşağıda. Yukarı atmıştım. İki Japones birbirlerini bulmuşlar. Al sana eş işte. Bak nasip. Bak nasip diye buna deniyor işte. Yani ben mesela o Texas'ı Lacewing Japones'lerden biriyle eşleyecektim. Bak ki onlar da birbirlerinden ayrılmıyorlar şu anda. Şimdi Lacewing Japones tüyden çıkar çıkmaz doğru yuvaya. Doğru eşe. <laughs> Anlatabildim mi? Ya oluyor arkadaşlar ya. Hani olmuyor diyorsunuz ya, gerçekten oluyor. Emek verirseniz, isterseniz bazı şeyler gerçekten oluyor. Ama çoğumuz ne yapıyoruz biliyor musun? Bak gerçekten. Yemi suyu veriyoruz. Bunlar bize eş diye satılan eşleri alıyoruz, koyuyoruz. Yemi suyu veriyoruz. Ondan sonra buradan işte 2 kuluçka, 3 kuluçka, 4 kuluçka bekliyoruz. Bunlar hikaye. Takviye verseniz dahi bu kuşların her iki kuluçkada bir dinlenmeye hakkı ve ihtiyacı var. Bilginiz olsun. Sadece hakkı değil, ihtiyacı da var. Yani bu lafımı gerçekten meclisten dışarı söylüyorum. Meclisten dışarı. Çünkü sevdiğim bir sürü abilerim var. Yaşını almış. Bu işte, bu meslekte gerçekten tecrübeleriyle bizleri belli başlı yerlerde söndürebilecek, ezebilecek diyelim hatta direkt. Ama bazı insanlar da var. Özellikle bu cinsler, yani gerçekten hani bu üretim mantığıyla ilerleyenlerin birçoğu maalesef ki arkadaşlar bu işin eski kurtları. Şimdi bu işin eski kurtları, çoğu şeyi anlatayım ben. Birçoğunuz da yapıyorsunuz. Yapanlar da rahatsız olup aşağıya yazıyorlar. Ama ben gerçekleri söylüyorum. Her zaman gerçekleri söyledim. Bu kanalın tutmasının en büyük sebebinin benim samimiyetim olduğunu zaten ben kendim de biliyorum. Ve de hiçbir zaman da hiçbir şeyden de çekinmem. Yerimiz de belli, yurdumuz da belli. İsteyene kapımız açık.
Yemi suyu verip mama da veriyorlar, eyvallah. Bak mama vermiyor diyemem. Yiğidin hakkını ye. <laughs> Yiğidin hakkını neydi lan? Yiğidin hakkını ver. Allah benim ne yapmasın benim. <laughs> Yiğidi öldür hakkını ver. Yiğidi öldür hakkını ye. <laughs> Yiğidi öldür hakkını ver gibi bir şeydi. Siz aşağıya doğrusunu bulursunuz. Şimdi düşündükçe hiç aklıma gelmeyecek. Daha kötü olacak. O yüzden söylemeyeceğim. Yani devamını anlatmayacağım. Burada demek istediğim şu arkadaşlar. Burada yemi verip suyu verip mamayı vermekle bu iş olmuyor. Yani veya kafesi temizlemekle olmuyor. Bakın yıllardır söylüyorum. Yıllardır da ben bu şekilde kullanıyorum. Ya bu hayvanların multivitamine, proteine, amino asitlere, antioksidanlara, ya kalsiyuma ihtiyacı var. Birçok kişi, bak birçok kişi burada da bunu aynı şekilde ben de bunu tüm kalbimle, vicdanımla yaptığım için rahat bir şekilde söylüyorum. Ne yapıyoruz? İşte alçı. Yani gerçekten öyle ürünler var ki piyasada tamamen alçı. Biz bu ürünü, kalsiyum bombasını yaptığımızda içine gerçekten şunun içinde kalamardan daha fazla kalsiyum var. Ve kat kat daha fazla var. Bunun içinde yumurta kabuğu tozu var. Kalsiyum propiyonat var. Ondan sonra kalamar kemiği var. Ve ondan sonra diğer insanların yaptığı kalsiyum alçı var. Yani aslında ama ne yapıyorlar insanlar? Hem neredeyse benim sattığım fiyata satıp hem de komple alçıya buluyorlar. Yani yaptıkları şey şu. Bir alçı alıyorlar, bir yem koyuyorlar, bir su koyuyorlar. Bir de çok meşhur şeyler var. Çocuk vitaminleri. Çocuk vitaminini işte suya döküyormuşuz da şöyle oluyormuş da böyle oluyormuş da. Yani gerçekten bir insan fiziğinin, bir insan metabolizmasının nasıl bir muhabbet kuşuna entegre edilmeye çalışılmasını gerçekten anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ve de bunu, bakın gerçekten bunu veteriner bir arkadaşımla görüştüm ve konuştum. Ya dedi ki hani bu saçmalık dedi. Vitamini bir muhabbet kuşu oradan alır mı dedi, alır dedi. Fakat dedi daha sonrası gerçekten büyük problemlere yol açar dedi ve ben de o şekilde düşünüyorum. Sonrası. Ya siz düşünebiliyor musunuz şimdi ineklerin ağrı kesicisi, mesela bir dananın ağrı kesicisinin işte danaya 0.5 milim vuruluyorsa siz de o zaman kendinize gidin 0.25 milim ağrı kesici vurun dananın. Hani danayı ikiye bölün, insan eder gibi düşünün. Çünkü böyle düşünüyorlar. Bir tane hap çıkartmışlar, 8'e bölüyorlar, muhabbet kuşuna veriyorlar.
Lütfen yani Tolisan Kombi Mix <laughs> bu ürünü boşa üretmemiş. Boşa buralara kadar bu Tolisan firması gelmemiş veya DAK firması veya Dutch firması. Aklıma bir sürü geliyor. Türk firmaları da var yine aynı şekilde. Bu insanlar boşuna kanatlı hayvanlar. Bakın bunlar kafes kuşu diye geçiyor. Kafes kuşu. Hatta yazılan kitapların başlıkları kafes kuşu ve hastalıkları diye geçer. Yani bilmem anlatabiliyor muyum? Kanatlı hayvan veterineri diye ayrı bir şey var. Neden var? Yani ineğe, öküze verilen tüm ilaçları veterinerler kuşlara da versin. Olsun bitsin o zaman. Birazcık sadece mantığınızla düşündüğünüzde bu işin olmayacağını, olmadığını bilirsiniz. Bu arada Kombimix Google'da birinci sıradayız. Bunun da gururunu gerçekten yaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Burada gerçekten benim ne kadar emeğim varsa sizin de o kadar desteğiniz var. Var olun, sağ olun. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugün bayağı bir konuştuk. Konuşasım varmış. Dün video atamadım. İnşallah beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.